Bir, iki, üç. Hayırlı Ramazanların olsun inşallah.
Mübarek
Çok teşekkür ederiz. İyi günler, hoşçakalın. Tamam. Kaçıncı kat? Bir, daire bir. Tamam. Hazırladık. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Dikkat et, ağır. Biraz kardeşine birlikte taşı. Tamam. Hayırlı
Başkanımızın çok selam var sizlere. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi
Merhaba, Tuğba Varlı ben. Açıkçası söylemek gerekirse kulübümüz olarak çok istiyorduk zaten sosyal sorumluluk projeleri hazırlamak. Ama çok yakın bir arkadaşımla birlikte Ramazan'la geldiği için bunu ayın güzel bereketini hep birlikte yaşayalım diye böyle bir projeye girdik. Sağ olsun arkadaşlarımız, dostlarımız, sevenlerimiz de bize destek oldular. Böyle çok güzel bir proje ortaya çıkarttık. Bütün çevremiz, herkes, tanıdığımız, tanımadığımız herkesten destek geldi. Onun için kocaman bir aile olarak hazırladık desem daha doğru olacak. Aileleri bulma konusunda zaten Tuzla Belediyesi'nin Gönül Elleri Çarşısı bize çok yardımcı oldular. Ailelerimize ihtiyaçları olduğu için biz de böyle bir şeyin içine girdik. Onların da haberi olarak ziyaretlerine gideceğiz bugün.
Beyza Gülen. Böyle bir projeyi arkadaşlarım bizlere geldi, sundu. Biz de çok seve seve karşıladık. Ee, genelde her ay toplanıp bir proje düşünüyoruz ve bunun üzerine yoğunlaşıyoruz. Herkes fikrini söylüyor. Biz de bize yardım edebilecek gönül elleriyle birlikte bir şeyler yapmaya çalıştık. Ve Tuzla Belediyesi bize bu konuda çok yardımcı oldu. Ee, onlara çok teşekkür ediyoruz. Ee, çevremizden aldığımız, okulumuzun öğrencilerinden aldığımız ve gerçekten hepimizin sayısız insanlara ulaştık bu sayede. Ve çok fazla destek aldık. Biz bu kadar beklemiyorduk. Ee, az çok demeden her türlü hani ne kadar aileye ulaşabilirsek o kadar iyi diye düşünmüştük.